Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Konuşma istiyoruz değil mi arkadaşlar?
Ya ne olur yapmayın, çok heyecanlıyım. Olmaz. Peki tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar gerçekten. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Son 1-2 yıl benim için çok zor geçti. Bu dönemi atlatmaya çalışırken, ayakta kalmaya çalışırken tutunduğum şeylerden biri de işim oldu. Her gün buraya gelmek, sizlerle olmak, fotoğrafların içinde kaybolmak bana çok iyi geldi, inanın. Bugün burada çok önemli bir görev üstleniyorum. Yani şimdiye kadar elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Yani bundan sonra da umarım iyi olur. Ne diyeyim? Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için.
Evet. Ben de huzurlarınızda şimdi Zeynep'e yeni kart vizitini takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim Ali.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, senin sayende oldu.
Yok canım. Ben bir şey yapmadım.
Ben geldim. Beni burada istiyor musun bilmiyorum. Ama geldim. Burada yatıyorsan suçlusu biraz da benim. Özür dilerim. Zamanında uyanamadım. Yanında olamadım.
Su dökeyim mi abla? Toprak kuru kalmasın.
Olur.
Allah rahmet eylesin abla. Küçük bir çocuk mu yatıyor burada?
Evet. Hatta senden daha küçük. Hadi gel bak buraya da dök. Boş kalmasın.
Ha, görmemişim abla. Kuşlar bayram edecek şimdi.
Kuşlar geliyor mu buraya?
Oo, bir sürü. Sen bu çocuğun neyi oluyorsun abla?
Ben onun annesiyim. Sağ ol.
Sağ ol abla. Abla, kuşlar onu yalnız bırakmaz. Sen üzülme.
Seni seviyorum. Yine geleceğim.
Efendim anne.
Zeynep'ciğim, nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
İyiyiz. Biz de oturuyoruz Gamze'yle de seni bir tebrik edelim istedik.
Teşekkür ederim.
Zeynep sen neredesin? Gazetede misin?
Yok, dışarıdayım. Mezarlıktayım.
Zeynep'ciğim, bak Turna'yı ne kadar sevdiğini biliyorum. Hepimiz çok seviyorduk. Ama ne olur kendini böyle hırpalama. Geçmişi geçmişte bırak kızım.
Anne, o burada mezarda yatıyor. Ben hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Yani daha ne istiyorsun? Ziyaret de mi etmeyeyim?
Onu demek istemedim. Sadece üzülmeni istemiyorum ben seni.
İyiyim ben. Merak etme.
Tamam kızım. Hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine mezarlığa mı gitmiş? Hala Turna değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Çok beklettim mi?
İşte biraz.
Özür dilerim.
Alışacağız artık. Yani terfi de ettin. Artık daha yoğun bir kadınsın.
Deme öyle. Ah. Ne yaptın? Sipariş verdin mi?
Hayır, beraber veririz diye düşündüm.
Ben pek aç değilim.
Ama yine de ne yapıyoruz?
Bir şeyler yiyoruz.
Aynen öyle. Yemeğe geçmeden önce sana küçük bir terfi hediyem var.
Bu ne? Teşekkür ederim.
İstediğim gibi bir şey bulamasaydım almaktan vazgeçebilirdim ama bunu görünce gerçekten dayanamadım.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Bu eski bir savaş muhabirinmiş. O da senin gibi çok büyük savaşlardan sağ çıkmış. Ve bunu görünce bu kesinlikle benim karımın olmalı dedim.
Teşekkür ederim.
Bakma öyle.
Hiç uyanamayacağını düşündüğüm zamanlar oldu ve şu an karşındasın. Hala inanamıyorum. Onun için uzun uzun bakıp tadını çıkarmak istiyorum.
Mesele komadan uyanmak değildi ki. Turnadan sonra ayakta kalmak, hayatta kalabilmekti. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Aç lütfen, aç.
Önemli değil. Tamam. Efendim. Öğle yemeğindeyim. Saat kaçta? Tamam yetişeceğim ben. Bir şey soracağım. Kaç kişiyle görüşeceğim? Tamamdır, görüşürüz. Bugün yeni çocuklar geliyor. İşe alım için benim görmem gerekiyor.
Kalkmamız mı lazım yani?
Hayır hayır, artık öyle acil görevlerim yok biliyorsun.
Yine soracağım. Kızgın değilsin değil mi bana? Artık polis olmadığın için.
O zaman son kez sana şöyle söyleyeyim. Yeni işim sayesinde güzel karımla öğlen kaçamağı yapabiliyorum.
Yeni çıkan şu kitap sizin mi?
Hı hı. Nasıl anladınız?
Kitabın arkasında resminizi görmüştüm. En az resimdeki kadar yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
Benim yazarlara karşı nasıl denir zaafım var.
Öyle mi gerçekten?
Hı hı, gerçekten. Tebrik ederim aşkım. Çok çok satılsın, çok çok sevilsin.
Sağ ol canım. Yemeğe geçelim mi?
Olur ama benim fazla vaktim yok. Yani kuaföre gideceğim. Oradan da kokteyle hazırlanacağım. Yani yazarın sevgilisi olarak en güzel kadın ben olmalıyım. Aa, dur, dur. Dur, kitabından alacağım bir tane imzalatmak için.
Ne gereği var canım? Ben sana vereceğim zaten.
Olmaz. Ben kendim alacağım. Gel, bir tane bir tanedir. Listelere gireceğiz.
Banyo iyi geldi değil mi anne?
Sağ ol. İyi geldi de kendi banyomu yapamamak çok ağrıma gidiyor. İyicene elden ayaktan düştüm. Allah canımı alsa da kurtul.
Öyle deme, öyle deme, öyle deme anne. Öyle deme.
Ne yapayım? Bu yaşta insanın aklına öyle şeyler geliyor işte.
Gelmesin. Gelmesin anneciğim. Hadi bakalım odana geçelim anne. Seni giydirip yatırayım. Hadi canım benim. Hadi yavaşça kalk. Hop, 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 hop. Tamam. Yavaş dur, dur, dur anne. Ben şöyle tutayım seni. Hı. Hı. Yavaş. Yavaş gel. Ay. Yavaş. Şöyle oturtayım hemen seni anne ben. Üşümeden. Otur sen. Tamam. Şimdi ben seni giydireyim, ondan sonra hemen çorbanı getireceğim anne. Dur annem.
Allah beni senle sınıyor. Söylerlerdi. Ölmeye yakın. En çok çektirdiğine muhtaç olursun. Eline bakarsın derlerdi. Onu affedersin. O da seni affetsin diye dualar edersin derlerdi. Doğruymuş.
Hadi sen bunları düşünme anne şimdi. Sen iyi ol da.
Asıl sen iyi ol. Asıl sen iyi ol.
Hadi bakalım. Ha.
İyi günler Gönül Hanım.
Aa, Arif Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bunlar Zeynep annemin ilaçları.
Aa, sağ olun, çok zahmet oldu size.
Aman efendim estağfurullah, ne zahmeti. Ben de bir kahvenizi içerim diyordum ama görüyorum ki çıkıyorsunuz.
Ay benim size bir kahve borcum olsun. Zeynep'e gidiyorum gazeteye. Bugün terfisini kutlayacağız da.
Ha öyle mi? O bugün müydü?
Evet, evet, evet.
Çok ben gene gelir içerim sizin kahvenizi. Benden <laughs> selam söyleyin Zeynep'e.
Tamam, buyurun, buyurun, sağ olun.
Çıkalım.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ay odan çok güzelmiş.
Çay içer misin?
Hiç zahmet etme, ben böyle bir uğrayayım dedim sana.
Olur mu öyle şey? İki çay alabilir miyim? Zeynep ben.
Sinan nasıl, iyi mi?
İyi. Yoğun bu aralar işleri.
Uzun zamandır ilk defa seni bu kadar iyi gördüm. Mutlusun değil mi?
Mutluyum herhalde. Yani beni dinleyen, anlayan bir eş. Fotoğrafla ilgili bir iş. Mutluyum herhalde. Sen?
Zeynep Hanım, rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın. İstanbul'un Arka Sokakları projesi için çektiğim fotoğraflar. Baskısını istemiştiniz.
Tamam, bakacağım birazdan. Güzel görünüyorlar.
Teşekkür ederim.
Zeynep Hanım, Mehmet Bey 2 dakika bakabilir mi diye soruyor da.
Tamam, geliyorum. Geliyorum ben hemen.
Tamam, ben de çayımı içerim zaten. Sağ olun. Sağ olun. Turna? Yaşıyor musun? Göstersem mi acaba? Ama ya o değilse?
Çok beklettim mi?
Ay yok yok, ben de şimdi kalkıyordum.
E niye yeni geldin?
Zeynep anne evde yalnızdı. Onun yanına gideyim.
Daha çayını bile içmedin ama.
Olsun, ben yine gelir içerim. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Yarın şeye çıkarız, gazeteye çıkarız. Olur. Tamam, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Şey soracaktım, bu fotoğrafı ne zaman çektiniz? Yeni mi?
Yeni, evet, 1-2 hafta oldu.
Peki burası neresi hatırlıyor musunuz?
Sarıbayır olması lazım burası. Evet, Sarıbayır'da çektim.
Sarıbayır. Sağ olun.
Rica ederim.
Gönül Hanım merhaba, hoş geldiniz. Zeynep, müsait misin?
Müsaitim, gel.
Gönül Hanım'ı gördüm ama o beni görmedi. Biraz dalgın gibiydi galiba.
Bilmiyorum, hızlı çıktı, ben de anlamadım. Aklı Zeynep annede kalmış.
Bu senin için. Yazarına imzalattım.
Teşekkür ederim Ali. Daha nice kitaplara. Kim bilir ne güzel bir duygudur ismini böyle görmek.
Teşekkür ederim. Senin ismin de yazılı ama.
Doğru.
İmzaya bakmadın. İyi ki varsın. İyi ki hayatıma girdin. Bana sadece bu kitabı değil, çok daha fazlasını armağan ettin.
Sayemde hem bu kitabı yazdın hem de Duru'yla tanıştın tabii.